Merhaba.
Hoş geldin. Bundan sonra benim soyadımı kullanacaksın.
İlk buluşmadayız daha.
Fark etmez. Akşama düğünümüz var. Düğünde çocuk istemiyorsun diye bütün çocukları kaçırttım. Şimdi Luna Park'ta eğleniyorlar. Hatırla, geçen hafta falcıya gitmiştim. Falında kısmet çıkmıştı.
Falcıya da mı para verdin?
Hayır. Falcı kılığına girdim, sana kendimi tarif ettim. Evlendikten sonra seni satan arkadaşların Ece, Buse, Hande, Arzu. Evlerinin karşısına gelinlikle heykelini diktirdim. Öcünü aldım. Yüzlerce bilim insanı tuttum. Yeni bir çiçek türü keşfettirip çiçeğe senin adını verdim. Sonra da kimse koklamasın diye çiçeğin neslini tükettirdim. Seviyorum, ne yapayım? Hep bir erkek kardeşin olsun istiyordun. Müge Anlı'ya çıktım. Üvey kardeşini buldum. Onur.
Ablam!
Git babana kavuş. Gitmiş. Gülümse çekiyorum. Seni sevmeyenlerin olduğu bir WhatsApp grubu kurduk. Oraya atıyorum. Kocam da kocam yazıyorum. Emoji emoji kalp kalp kalp. Kıskançlığınızdan geberin. Çatlayın. Var mı istediğin bir hakaret? Benle evlendikten sonra istediğin her şeyi elde edeceğin için psikolojin bozulacak. Sana 4 tane psikolog tuttum. 4'le başlarız. Giderek arttırırız. Hadi kalk gidiyoruz.
Nereye ya?
Ya düğünümüz var bizim ya. Hadi kalk. Selamünaleyküm.
Ben bekar kalayım ben. Ben bekar kalayım ben.